Merhaba arkadaşlar. Bugün Redball oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Redball oynuyoruz.
Burada mı kalmıştık, burada mı?
yetmiş birde kaldık aslında ama biz yetmişten başlayalım Kuzey'le.
Sonra, sonra yetmiş bir, sonra yetmiş iki, sonra yetmiş üç, sonra yetmiş dört, sonra bu.
Ee, Kuzey biraz dört. Evet, sonra boss zaten bitiyor ondan sonra da. Arkadaşlar sona çok yaklaştık. yetmişteyiz şu an.
Hadi bak.
yetmişten başlıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar.
Telefon.
Çok teşekkür ederiz.
Telefondan oynuyoruz ama e, şeye televizyonuna denk.
Biz televizyona bağlı. Arkadaşlar Kuzey oyuna başladı şu an. Evet. Sırayla geçiyor hepsini ve öldü. <laughs>
Çünkü onda biraz e, batladık ya.
Evet.
Öyle.
Evet Kuzey, teşekkür ederim oğlum.
Bu
Güzel oynuyorsun. Hadi bakalım.
na.
Devam. Kuzey biraz oyuna alışması için bir bölüm önceden başlatıyorum arkadaşlar. Hem tekrar etmiş oluyoruz nerede kaldığımızı. Hani böyle daha iyi olduğunu düşünüyorum. Kuzey de öyle düşünüyor.
Yeah.
<laughs> Red Bull'u seviyoruz biz değil mi oğlum?
Hemen diklettim.
Bu bir.
Oho. Aklımı çekindi mi? Oo, bye bye. Bot.
Bye bye.
Botu sevmem.
Boss'u kimse sevmez ki.
Baba biliyor mu ben Red
Aa Kuzey. Kuzey ya. <laughs> Sıyırdı arkadaşlar. Kuzey, onlarla birlikte gidiyorsun yol arkadaşları.
Baba. Baba biliyor mu?
Efendim?
Red Ball e, e, kaleleri öperse onlar e, kırmızı oluyorlar ama hala kaleler.
Ha. Değil mi?
Hı.
Evet oğlum, biliyorum onu.
Nereden biliyor?
İzlemiştim.
Ben istedim.
<laughs> Evet. Kuzey'im oynadı. Kuzey'im de oynuyor arkadaşlar. Güzel oynuyor yani. Arkadaşlar yeni oyunumuz
Ah.
ah.
Ama gambe bitti.
Fall Guys var. Arkadaşlar yeni oyunumuz Fall Guys. Yani onu da yayınlayacağız artık. Bir tane oynadık. Bir video daha çekeceğiz daha sonrasında. Ee, kesinlikle tavsiye ederiz.
He, anladım.
İnanılmaz eğlenceli bir oyun. Hadi bakalım devam et.
Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya.
Ha, çok güzel.
He, daha sonra salı.
Bu biterse de Redball üçü oynamamızı istiyorsanız arkadaşlar Redball üçü yorumlarda belirtin.
Lepol üçü, Lepol dediler.
Onu da oynarız arkadaşlar.
Lepol üç dediler. Asalat'ta. Yeah!
Yay! Madalya yükseldi.
Oo!
Aa, güzel. Black Ball.
O değil.
Biz Black Ball'u çok seviyoruz arkadaşlar bu arada Kuzey'le.
Black ball.
Değil mi Kuzey'cim?
Hı hı.
Red Ball da çok güzel ama Black Ball ayrı bir güzel geliyor bize. Black Ball'a da gülmek çok yakışıyor değil mi babacığım? Ne oldu ya? <laughs> Kuzey dikenlerin üstünde oynamaya karar vermiş.
Var. Ya.
Arkadaşlar buralarda değil de dikenlerin üstünden zıplamayı. Ay Kuzey, ne olduk?
Aa!
Oho.
Aa.
Aa, hayır. İmdat.
Kim var?
Arkadaşlar. Aa, dur tamam şimdi.
Bir tane var.
Aferin benim babama. Hop.
Baba.
Efendim oğlum.
Ama çok doğru değilse.
Hop. <laughs> Getir.
Baba.
Kuzey giderken yakaladı. <laughs> Kırmızı. Hop.
Baba benden biraz öğrendin mi?
Öğrendim. Gerçekten öğrendim babacığım.
E, senin için çok kolay.
Ah.
Oradan öyle cidden.
Dur ya. Dur dur. Durun beyler.
Ben
Ben çözdüm arkadaşlar. Bakın şimdi nasıl. Nasıl çözülüyormuş görün. Bak. Hop.
<laughs> ben de hiç de demem.
Hop. Ey beni vuramayacaksınız.
Hop. Bak. Bak.
Evet. Ben ne dedim ama? Ben ne dedim arkadaşlar?
Baba.
Ben ne dedim? Ve yaptım ve işimiz çok zor.
Hı.
<laughs>
Ne?
Arkadaşlar bu ne? Hop. Hop.
A.
Aa, sen ne geziyorsun burada?
A.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar kimle karşılaştığımızı gördünüz mü? Hiç.
Baba onu.
Şu an hiç görmek istemiyordum onu.
Baba hadi.
Anam yarasa.
Anahtarı al.
Yarasa beni korkuttun ya.
Anahtarı al anahtarı.
Ya o değil, şu beni korkuttu yarasa.
<laughs> Olsun.
Ah!
Oo! Baba onu al.
Oo! Kuzey bir alkış hak etmedim mi ama?
O yedi de adam.
Bir alkış hak etmedim mi?
Hadi.
Ana bu kaldı mı? Ya sen ne geziyorsun orada Yıldız?
Evet. Yedi gider orada.
Ho ho.
Oo!
Aa, geri gideceğim. Eyvah.
Hadi. Bu. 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 Baba.
Aa!
Oo!
Allah! <laughs> Geçtim. Aa bu ne ya?
Aa.
Her taraf kilitli. Bu boss da var ya, her yeri kilitlemiş arkadaşlar. Ah.
Ha.
Tamam çok güzelsin babacığım, güzel.
Aa, mavi anahtarı o defmek istiyorum ben artık ama.
Tamam geçeceğiz. Öyle yok. E, iyi yetmiş dörde geçelim. E, boss'u da geçelim direkt. Hatta kapatalım, hiç oynamayalım. He? Olmaz mı? Soranlara da boss'u yendik deriz. <laughs>
<laughs>
Öyle olmaz.
İşte yeşil anahtar da burada.
Arkadaşlar böyle saldım gidiyorum. Ama burası çok zor işte.
Hı. Hı.
Şöyle.
Hadi.
Hı.
Hadi.
Geçtim. Burada biraz sakin olmam lazım.
Heh.
Burası kolay biraz.
Gelme. Gelme.
Kolay.
Kolay da.
Kolay. Çok kolay. İnanılmaz kolay. İnan Oo!
İna.
Ye, yirmi dördüncü. Lütfen orası da basit olsun. Lütfen. Ye, ve hadi.
Ve evet yetmiş dördüncü level arkadaşlar. Evet Kuzey.
Aa, burayı oynadım.
Kuzey şimdi hop. <laughs> Ya direkt Kuzey gidemedim.
Mantığı anladın mı ama?
Aa, ne yaptım ya?
Anladın mı?
Anladım anladım.
<laughs> Ama
<laughs> Mantığı anladım. Hepsinin üstüne zıplayacağım.
<laughs>
Ya niye tutunmuyorsun? Neden tutunmuyorsun ya?
tutunuyor o da. Bak. <laughs>
Of, sonunda yakaladım. Sonunda yakalandım.
Hop. Ah!
Ya geç işte karşıya. <laughs> Tamam yapacağım.
Ah!
Şimdi yapacağım. Arkadaşlar çok zor.
Yirmi dördüncü. Baba bu arada kavga ediyor.
Şimdi yapıyorum.
Lebor. Letter.
Şimdi yapıyorum arkadaşlar. Şimdi yapıyorum. Siz hiç merak etmeyin. Of.
Ay.
Aa!
Uf.
Aa! Hayır ya.
Oradan öyle didilirsin.
Ya Kuzey. Kuzey hep son saniyede olan oluyor ya. Fark ettin mi?
Evet. <laughs> Bye bye.
Hiçbir şey olmadı.
Baba sen sonra tıklamadan hemen git.
Aa! Üçünü birden. Dedim ki şuradan sıyrılırım. Dur.
Baba ben de ben de oradan sıyrılıp tekrar.
Dur dur.
Onların arasından. Hı?
Hayır ya.
O baba oradan oraya sonra. Anlattık mı?
Tamam babacığım.
Hı?
Of.
Bir zaman yey!
Dur yine geç. Yine geçemem ben.
Yo, geçersin.
Umutsuz olmayalım değil mi?
Yapabilirsin. Mutlu. Hı?
Evet. Ve geçtim. Ve en umutsuz olduğum anda geçtim arkadaşlar.
Ay.
Fark ettiniz mi? Ki baba yapabilirsin dedim. Ben de hayır geçemem dedim. Bu ne yapıyor ya? Arkadaşım senin sorunun ne?
Kilitli kalmış.
Gel sen nasıl çözdün? Mantık yürüteceksin.
Baba ama bana bana ne çöktün? Tamam.
Tabii canım.
Hop. Level otuz dört.
Gördün mü? Kaçtım. Aa.
Anahtarlar mıydı ama?
Anahtarları alacağız tabii. Anahtarı boss'a bırakacak halimiz yok.
Hmm.
Ah.
Bu zaten anlıyor ki.
<laughs> Bedavadı.
Hadi. Bedava bedava.
Aa.
Bedava.
Kafama çarptı.
Baba hadi. Ha? Oh, ve ve
Ve Ve boss'a gidiyoruz. Bu adam şimdi... Aa, ya sen... Boss'a geldik. Şimdi boss'u yeniyoruz.
Ne?
Hadi bakalım.
Çok kolay. Dur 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 dur.
Bom.
<laughs> Al al al.
<laughs> Hadi. Çok güzelsin babacığım.
Ana ana ana.
Annem annem.
Allah Allah.
Ya.
A mı basmıyor sen?
Ya basar oğlum, devam et.
Ana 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 ana.
<laughs> Ya olmadı babacığım.
Bu sefer kötü oluyor.
Hadi bakalım.
Bye bye. Selamun aleyküm bot. Oo! Bot niye beni yenmeye çalışıyor? Ben bunu yenemem. Aa sok.
Hadi bakalım. Kuzeyciğim. Boss'un korkulu rüyası Kuzey.
Bak.
Aha.
Bak bak. Hop.
Bom. Devam et Kuzeyciğim.
Baba yenemezsen dersen botu bitirmiş sayılıyor.
Evet. Aa, kafasına geldi. Tamam, burayı ben geçeyim mi?
Dur.
Çok güzel ha.
<laughs>
Bekle. Bekle oğlum bak. Oralara kadar çıkma işte. Çıkma. Ha. Geç. Boom. Ve dur. Dur babacığım. Bekleyelim, izleyelim. Ve ve geliyor kız kardeşimiz.
Baba son, sonra da
Kız kardeşimiz geliyor.
iki tane kız kardeşimiz mi orada yoksa? Baba.
İki tane mi?
Evet.
Redball üçte belki olur. Hop. Ve yakaladım, yakaladım kız kardeşimi.
Yeah! Baba, Revolut'te, e, Revolut, Revolut'te de top var.
<laughs> Arkadaşlar kız kardeşimizi kurtardık.
E, törtü, törtü, e, yulağı var. Yay!
Yeee.
Kazandım.
<laughs> Ve Kuzeyciğim hadi arkadaşlar.
Hani en son flusu, flusu, e, hani neydi ya?
<laughs>
Ormanların botunu.